İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte 1 Aralık 2022 Perşembe A101 kataloğunda neler var bakalım. Sunny Flora Çelik Su Isıtıcı 175 lira. Kiwi Mikrodalga Fırın 1199 lira. Kiwi Yumurta Pişirici 129 lira. Kiwi Waffle Makinesi 349 lira. Kiwi Şarjlı Gıda Doğrayıcı 149 lira. FLY Şarjlı Damacana Su Pompası 50 lira. Kiwi Ultrasonik Hava Nemlendirici 299 lira. Aprilla ikisi bir arada saç şekillendirici 149 lira. Arzum Dik Süpürge 499 lira. Aprilla Saç Kesme Makinesi 159 lira. Ventus Saç Kurutma Makinesi 229 lira. Felix Smart Yağ ve Su Ölçer Dijital Baskül 199 lira. Fakirden Saç Sakal Kesme Makinesi 219 lira. Makimus 1200 Watt Kuarts Isıtıcı 179 lira. Luminarc'dan Opal Kase 27 santim 40 lira, pizza tabağı 32 santim 40 lira, oval servis tabağı 33 santim 40 lira. Paşabahçe tereyağlık 35 lira. Paşabahçe cam kase ikili 50 lira. Lav Tokyo saklama kabı çeşitleri 880 milim 35 lira, 1500 milim 45 lira, 2600 milim 55 lira. Manuel kollu rende 130 lira. Döküm kek kalıbı 160 lira. Nehirden çay kaşığı 8 lira, tatlı çatalı 11 lira, yemek kaşığı, çatalı 13 lira, servis gereçleri 50 lira. Harf desenli kulplu bardak 9 lira. Plastik ürünler 20 lira. Kulplu süzgeç badya 2'li 22 lira 50 kuruş. Su şişesi 750 milim 15 lira. Cam motivasyon matarası 500 milim 35 lira. Viapot porsiyonluk güveç seti 6'lı 45 lira, orta bot güveç tencere 55 lira. Paşabahçe cam kavanoz 1000 milim 12 lira 50 kuruş, 660 milim 9 lira 50 kuruş. Modalife Avrupa köşe takımı 6990 lira. Modalife Juliet köşe takımı 6990 lira. Modalife Begonvil koltuk 3590 lira. Piranha dekupaj testere 299 lira. Piranha avuç taşlama 299 lira. Piranha lehim havya seti 80 lira. Piranha 12 ve akülü vidalama seti 299 lira. Piranha darbeli matkap 299 lira. Piranha silikon tabancası 70 lira. Oyuncak tren seti 140 lira, oyuncak çay seti 50 lira, oyuncak org 165 lira, oyuncak mini dozer 30 lira, oyuncak telefon 34 lira.
Canlı çiçek saksıda sukulent 30 lira, canlı çiçek zeytin 30 lira. Hikayeli boyama kitapları 7 lira, Afacanlar İş Başında serisi 13 lira, Beni Herkes Sever kitapları 7 lira, Sabahattin Ali kitapları 9 lira. Çift kişilik embos battaniye 180 cm 220 cm 179 lira, tek kişilik embos battaniye 150 cm 200 cm 139 lira. Tek kişilik yorgan 155 cm 215 cm 189 lira. Bay süveter 50 lira. Bay yarım fermuarlı polar üst 109 lira. Bayan polar pijama takımı 169 lira. Bay polar bere 20 lira, bay eldiven 15 lira, bay polar boyunluk bere 22 lira, baskılı bay bere 25 lira, polarlı kulaklıklı bay bere 30 lira, bay bayan dikişsiz bere 30 lira, kısa bere 20 lira, bayan incili bere 35 lira, bayan simli bere 33 lira, balıkçı bay bere 25 lira, bayan pomponlu bere 30 lira. Bayan eldiven 15 lira, çocuk atkı bere set 60 lira. Samsung 58 inç 4K Crystal UHD televizyon 11.599 lira. Toshiba 55 inç Ultra HD Smart televizyon 7299 lira. Hi-Level 39 inç Android Smart uydu alıcılı LED televizyon 3099 lira. Redmi 9C 3 GB RAM 64 GB hafıza cep telefonu 3799 lira. FLV No Frost buzdolabı 6299 lira. SG 5 kilo çamaşır makinesi 3699 lira. FLV 5 programlı bulaşık makinesi 4199 lira. Piranha kablosuz klavye 100 lira. Piranha Bluetooth kulaklık 119 lira. Gosmart kulak içi kulaklık 20 lira. Ova'dan Trakya baldo pirinç 2,5 kilo 70 lira. Rem gemlik salamura siyah zeytin 1 kilo 30 lira. Haşiroğlu tarhana cipsi 34 lira 50 kuruş. İkbal fındıklı cezerye 300 gram 22 lira. Tat yöresel lezzetler turşu çeşitleri 13 lira. İkbal sade çekme helva 250 gram 17 lira. Çanakkale bombası çeşitleri 20 lira. Rivos buğday cipsi çeşitleri 7 lira 75 kuruş. Yayla mix salata çeşitleri 12 lira. Burcu sos çeşitleri 17 lira. Miskets renkli şeker kaplı çikolatalı tuzlu yer fıstıklı drej 15 lira. Aqua tuvalet kağıdı 32'li 99 lira. Aqua XXL kağıt havlu 25 lira. Aqua kağıt havlu 12'li 69 lira. Viking bulaşık deterjanı 3 kilo 40 lira. ABC konsantre yumuşatıcı çeşitleri 25 lira. Mis sirkeli kireç giderici 25 lira.
İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.